Tarihindeyiz. E, Cumhurbaşkanı da bugün e, E Y T ile bağdaşlaştırılacak bir açıklama yaptı. E, yani emeklilikle ilgili bir açıklama yaptı. E, kendi toplantısında, grup toplantısında konuştu. E, o açıklamayı da kısaca aktaracağım. Sonrasında da bu asgari ücretin E Y T ile ne gibi bir bağlantısı var? E Y T'yi ne şekilde etkiliyor? Onunla ilgili kısaca bir konuşacağız. Bir Cumhurbaşkanı'nı kısaca dinleyelim.
Söz verdiysek hepsini de birer birer yerine getirmeyi sürdüreceğiz. Son dönemde ek göstergeden sözleşmelilerin kadroya alınmasına kadar pek çok beklentiyi gündemden çıkardık. Asgari ücretten emeklilik düzenlemesine kadar gündemimizdeki diğer başlıkları da kısa sürede hal yoluna koyacağız. Büyük ihtimalle yarın asgari ücret konusunu da bakanımla bugün görüşmeleri yapmak suretiyle inşallah açıklayıp onu da yoluna koymuş olacağız. Aynı şekilde süreci devam eden konuları da sonuçlandıracak adımları atmaya devam edeceğiz.
<clears throat> Evet, Menekşe Hanım demiş ki e, emeklilik düzenlemesi olduk, yaşa takılanlar demeye korkuyorlar demiş. Selahattin Bey iyi yayınlar demiş. İyi yayınlar dileklerini iletenlere de teşekkür ederim. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın böyle bir açıklaması oldu. E Y T'yi kullanmadı tabii. Emeklilik düzenlemesi şeklinde söyledi bunu. E, tabii siz de bekliyorsunuz ya niye E Y T ile alakalı bir şey söylemedi diye. E, şimdi gelelim e, şöyle bir değerlendirme yapalım. Bütün bu konuşmaların en önemli kısmını değerlendirelim. Şimdi değerli izleyenler, dün akşam e, asgari ücrette, dünkü haberim var mı izleyenler varsa orada da konuştuk. Asgari ücrette bir anlaşmazlık oldu. Yani e, Türk İş çıktı dedi ki dokuz binden aşağı biz e, işte masada olmayacağız dedi. Şimdi burada bir kriz durumu oluştuğu öngörüldü. Ne açıdan? Şimdi E Y T ile asgari ücretin aynı dönemde açıklanması çok fazla beklenmiyor. Yani aslında sağlıklı olanı da aynı dönemde açıklanması değil, işin doğrusu. Çünkü aynı günde hem E Y T'yi hem asgari ücreti açıklarsanız e, iki başlı bir gündem oluşturulacak ve bu iki başlı gündem arasında bir kargaşa e, oluşturulabilir. O yüzden e, yarın Cumhurbaşkanı'nın asgari ücreti açıklayacağız demesi Ve adım adım bu süreci yirmi altı Aralık'a doğru itiyor. Yani önümüzdeki süreçte yirmi altı Aralık'a doğru itiyor. Fakat e, bütçe görüşmelerinin bitmesi ve, ve işte meclisin kapanması, kabine toplantısının yirmi Aralık, yirmi altı Aralık tarihinde yapılması ve e, sonrasında Cumhurbaşkanı'nın orada çıkıp ya işte biz bunu meclise getirdik, taslakta da bunlar bunlar var diyerek açıklaması mümkün müdür? E, yani eğer meclise gelmez, gelmezse, yani eğer meclise gelip konuşulmazsa e, pek mümkün değil. Yani ben size açıktan bunu söyleyeyim. O yüzden bu önümüzdeki beş günlük süreç çok kıymetli. Yani bu tatile girecek olan ki süreç, hani meclise getireceğiz getireceğiz deniliyor ya, o taslağı hala görebilmiş değiliz. E şimdi ortada taslak yokken, taslak daha gelmemişken Cumhurbaşkanı'ndan e, bu taslağın içeriğiyle ilgili bir bilgi gelir mi? Zannetmiyorum. Bugüne kadar gelmedi. E Cumhurbaşkanı taslağı da gördü, biliyor. Şimdi açıklasa burada açıklar. Mesela der, der ki işte yaşla ilgili problemler, biz bu problemi çözeceğiz der. Fakat demiyor. E şimdi yirmi altı Aralık'ta insanlar şunu bekliyor. Acaba biz yeni yıla, bu aradaki bir haftalık sürece nasıl gireceğiz? Nasıl olacak? Yani bize bir açıklama yapılacak mı? Biz muhatap alınacak mıyız? Şimdi bunu niye söylüyorlar? Çünkü aylardır Aralık ayı işaret edildi. Bu yıl sonu itibariyle çözeceğiz, gündemimizden çıkaracağız denildi. E, Cumhurbaşkanı'nın kendi açıklaması var. iki bin yirmi üç yılına e, bunu çözmüş olacağız dedi. Yani bunu kendileri söylediler. E şimdi tüm bunlar gerçekleşirken, yapılırken bir yandan meclisin tatile girmesi için e, AK Parti'nin işte yirmi yedisi, yirmi sekizi, yirmi dokuzu ile ilgili önerge vermesi, bunun e, M H P'li milletvekili, milletvekilleriyle birlikte e, desteklenip tatil kararı alınması. Fakat daha önceden hatırlarsanız e, meclis başkanının E Y T ile alakalı gerekirse meclisi açık tutar çalıştırırız ifadesini de boşa çıkarmış oluyor. Çünkü yani meclis tatile girecek. Bu önümüzdeki günlerde, bu hafta içerisinde yirmi altısına kadar eğer meclise E Y T düzenlemesi gelmezse, taslak olarak tartışılmazsa ben açıkçası Cumhurbaşkanı'ndan da bir detay beklemiyorum yirmi altı Aralık tarihinde. Ama taslak gelir, taslak biraz olsun belirginleşirse Cumhurbaşkanı'nın kabine toplantısından sonra bunu e, açıklayacağını düşünüyorum. Yani açıklayıp e, en azından olumsuz, olumlu veya olumsuz bir ifade kullanacağını e, öngörüyorum diyelim. Ama hala ortada bir şey yokken, hala bir şeyler netleşmemişken ben Cumhurbaşkanı'nın çıkıp yani yaşı kaldırıyoruz veya işte yaş şartı olacak gibi bir ifade kullanmasını pek beklemiyorum. Çünkü mecliste tartışılmış değil. Meclise o taslak, e, mecliste o taslak gelmiş değil. Bunu hep birlikte yaşayacağız ve göreceğiz. E, ama şunu olumlu olarak değerlendirmekte fayda var. Asgari ücretin gündemden yarından itibaren çıkarılması E Y T'liler için olumlu bir gelişme. Kızanlar olabilir. Keşke işte yarın açıklansa, birlikte açıklansa diyenler olabilir. Ama şu açıdan düşünme, düşünmek gerekiyor. Olası olumsuz bir kararda e, bu gündem unutturulabilir. yedi günlük bir araya girilecek. yirmi altı Aralık'ta hiç açıklama yapılmayabilir.
Ve asgari ücret tartışılırken gündem bu olurken emeklilikte yaşa takılanların oradaki gündem gücü azaltılabilir. Ee, yani burada e, bu anlaşmazlık çıkınca işte e, Türk İş'in çıktı, çıkıp yaptığı dokuz bin lira olmazsa masadan kalka, kalkarız açıklamasından sonra ben şöyle bir tedirginlik yaşadım. Dedim ki muhtemelen bu asgari ücret görüşmesi de e, ay sonuna kalacak. Kamuoyu bununla meşgul olacak. Kamuoyu asgari ücreti konuşacak. E, E Y T'de bir miktar geri planda kalacak. Şimdi E Y T'li izleyenler diyebilir ki yok kardeşim biz gündemden düşmeyiz. Evet, E Y T'liler olarak düşmezsiniz ama kamuoyu denen bir şey var ya, bakın Ekrem İmamoğlu konusu oldu. İki gün konuşulmadı yani E Y T. Asgari ücret konusunda da böyle oluyor. O yüzden asgari ücretin yarın itibariyle, yani Cumhurbaşkanı öyle söyledi ama belli olmaz, belki yarın da açıklamayacaklar. Çünkü sanırım geçen yıl da böyle bir şey olmuştu. Cumhurbaşkanı buna yönelik bir ifade kullanmıştı. Fakat e, Cuma değil de pazartesi açıklanmıştı falan, böyle bir süreç yaşamıştık geçen yıl. E şimdi bu yüzden yarın yarının tarihi e, yani yirmi altı Aralık'ı pay biçtiğimiz zaman önemli. yirmi altı Aralık'a kadar giden ki bu meclis sürecindeki süreç de önemli. Bunları takip edeceğiz. Muhalefet e, azar azar tepki gösteriyor ama net bir e, çalışma ortaya koyabilmiş değil. Yani işte bu taslak çalışması yapılmış. Meclise gelmesini de bekliyoruz. Biz bununla ilgili duyumlar aldık. İşte böyle böyle bir yaş e, düşünülüyor denilemiyor. Öte yandan e, çalışma olumlu gidiyor da denilemiyor. E, çözmezlerse biz çözeriz ifadesi de birazcık rafa kaldırılmış durumda. E, burada bir tedirginlik yaşatılıyor. Fakat hani her şeyi bir kenara bıraktığımız zaman şöyle bir yorum daha paylaşalım. E, yani seçim yatırımı mıyız sorusu çıkıyordu ya genel olarak, işte vatandaşlar biz seçim yatırımı mıyız? Burada niyete bakmak lazım. Eğer E Y T'li seçim yatırımı olacaksa bunun bir şekilde yasa çıksa bile uygulanması aşamasında e, zamana yayılacağı tahmin edilebilir. Ya bu seçimde ne zaman olacak sorusu en çok işte Mayıs ayı işaret ediliyor. Şimdi bunu söyleyince akıllarınıza hemen ya biz Mayıs ayına mı kalacağız soru işareti gelmesin. Evet, Mayıs ayına kalmazsınız ama bu sürece kadar bu e, yasa sündürülebilir. Çünkü hani şunu çok açık konuşmak lazım, çok açık söylemek lazım. İktidarın tutunmaya ihtiyacı olduğu dallar gerekiyor. Bu dallardan bir tanesi de hiç şüphe yok yani E Y T. Ama bu tutunduğu dalın ne kadar sürede kırılacağını iktidar tahmin edemiyor. Tahmin edemediği için de bununla alakalı bir sistem yürütmek durumunda, bir süreç yürütmek durumunda. Duruma iyi bakanlar olabilir. Ya demagoji yapıyorsunuz. E, bu bir mağduriyet. İktidar da bunu çözecek diye bakı, bakıyor olabilirsiniz. Fakat aslında işler biraz böyle yürümüyor yani. Bu bizim ülkede böyle yürümüyor bu işler. Bunu açıktan ifade etmekte fayda var. Ama Cumhurbaşkanı eğer yirmi altı Aralık'ta e, bir açıklama yaparsa Durumun seyri değişebilir. Ama E Y T'liler o yasa çıktıktan sonra, yani e, iktidar açısından düşündüğüm zaman E Y T'lilere o yasayı hemen çıkardınız. Çıkardıktan sonra e, E Y T'liler bunu ne kadar zamanda hatırlar, ne kadar zamanda unutur. Buradaki E Y T'lilerden kastım, yani oy alma, alınması planlanan E Y T'lilerden kastım, e, muhalif, yani iktidara oy vermeyen E Y T'liler değil, kararsız E Y T'lilerden bahsediliyor. Yani bir kesim var ki ben bu yasanın çıkışına göre e, iktidara oy vereceğim diyor. Bir kesim de ben hiçbir şekilde yasayı çıkarsa da oy vermeyeceğim diyor. Bir kesim de farklı nedenlerden dolayı oy vereceğini veya vermeyeceğini ifade ediyor. Burada ona göre bir rota geliştiriliyor. Bakın, çok uzağa gitmeyelim. Çok uzun uzadıya değerlendirmeyelim. Tabii ki biz kendi yayınlarımız içerisinde yaptığımız anketlerden genel bir sonuca ulaşamayız. Bunu biliyorum. yüzde yüz bir doğru sonuç alamayız. Ama bir örnek oluşturması açısından size bir örnek paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz yayınlarda burada bir anket e, yaptık. İki tane anket yaptık. Dedik ki dört yüz ellişer kişilik oy kullanıldı. Aynı dört yüz elli kişi peş peşe yaptık çünkü anketleri. İlkinde dedik ki eğer iktidar E Y T'yi çıkarmazsa oy verir misiniz diye sorduk. Burada yüzde seksen dört hayır cevabını verdi. Geriye kalanlar da evet dedi. Aynı kitle, aynı dört yüz elli kişilik, yani tahminimizce dört yüz elli kişilik grup, eğer iktidar E Y T'yi çıkarırsa oy verir misiniz diye sorduğumuzda evet oy veririm diyen yüzde yetmişlik, oy vermem diyen yüzde otuzluk bir kesim vardı. Yani bu kadar değişken, bu kadar yasaya bağlı bir e, oy verme refleksi olan, e, hani herkesi söylemiyorum tabii ki ama ciddi bir kesimin olduğunu ifade ediyorum. İktidarın böyle değerlendirdiğini ifade ediyorum. Buna karar vermiş olsa da biz bu yasayı çıkarırız, oylarını alırız diye düşünüyor olsa da <clears throat> şu önemli, bu bize oy veren kitle bunu ne zamanda, ne kadar zamanda hatırlar ve bizi seçime kadar unutur mu, unutmaz mı? Aslında biraz e, sürecin matematiği bu şekilde yürütülüyor. Kısaca hani genel özetleyecek olursak bugün içerisindeki yine kamuoyunu takip edeceğiz. Önemli bir gelişme olur mu olmaz mı bunu anlamaya çalışacağız. Genelde Cumhurbaşkanı açıklama yaptıktan sonra bakandan da açıklama geliyor. Takip edelim. Ama yarınki asgari ücret e, süreci önemli ve meclisi de bir yandan takip edeceğiz. Bunların bir arada sürdürülebilir olması yirmi altı Aralık tarihi için kıymetli. Ha, şunu düşünenler var. Yarın asgari ücretle birlikte açıklanacaktır diyenler var. Yani küçük bir ihtimal de olsa evet böyle bir şey de mümkün. Ee, bunu da izleyip göreceğiz. Benim bugün